Ünite beş Üçgenler Test dördü çözeceğiz şimdi. Birinci soru, yarıçapı R olan bir çemberin e, çevresi iki pi r birimdir. Demek ki soruda bir çevre kullanacağız. Çemberin çevresi. Yukarıda verilen şekillerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Yarıçapı beş çemberin karenin alanı yüz, dikdörtgenin kenar uzunlukları x ve on beş. Tüm şekiller rahatça kesilip bükülebilen bakır telden yapılmış. Hakan tüm şekilleri birer noktadan kesip düzelterek birer doğru parçası haline getirdikten sonra bu üç teli uç uca ekleyerek bir üçgen elde ediyor. Buna göre x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Hadi gelelim çemberin e, çevresini bularak başlayalım. Neden? Çünkü çember bir noktadan kesilip düz bir tel haline getirilmek isteniyor. Çemberi kırmızı kalemle yapıyorum. Rengi kırmızı olduğu için. Bunun çevresi kadar gençler uzun bir üçgen kenarı elde edebilirim. Çevresi iki pi r ile bulunacak. iki çarpı pi üç, r dediğimiz sayıda beş. iki kere üç on beş çarpı iki otuz santim olacak. Demek ki üçgenin bir kenarı otuz santim. Mavi kalemi aldım. Alanını bildiğim bir karenin bir kenar uzunluğunu kare kök alma işlemiyle yaparız ki kenarını bulalım. Kök yüz dediğimiz şey ondur. Bunun çevresi ise on, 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 kırk çıkar. Yani şurası kırk santimetre olan bir üçgen daha bulmuş olurum. Son olarak dikdörtgeni de yeşille göstereceğim. Dikdörtgen çevresi şurası da x, burası da on beş. iki x artı otuz uzunluğunda olur. Şurası. iki x artı otuz. Şimdi üçgen eşitsizliği kullanmak için siyah kalemimi aldım. Bu x'in en büyük değerini soruyor. Burası ikisinin diğer iki kenarın toplamı otuz ve kırkın toplamı yetmişten küçük olmak zorunda ve ikisinin farkı ondan büyük olmak zorunda. Geldik eşitsizlikler konusuna. otuzu iki tarafına eksi otuz diye atacağım. iki x böylece kırktan küçük ve iki x aynı zamanda e, eksi yirmi dereceden büyük olur. Bir tane eksi bulmak için iki tarafı da ikiye böleceğim. X yirmiden küçük ve eksi ondan büyük bir dereceymiş. Bize en büyük tam sayı değerini soruyor. yirmiden küçük en büyük tam sayı on dokuzdur. Tam sayı demeseydi burada cevap bulunamazdı. on dokuz virgül dokuz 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 bile olabilirdi. Yukarıdaki resimde bilardo masasındaki bir beyaz top ile birden dörde kadar numaralandırılmış renkli toplar gösterilmiştir. Emre şekil birde verilen beyaz topa vurarak bir, iki, üç, dört numaralı topları dağıtıyor. Vurmanın etkisiyle toplar belli açılarla çeşitli yönlere savrularak duruyor. Buna göre numaralı toplardan hangisi beyaz topa diğerlerinden daha uzakta durmuştur demiş. Gençler, e, soruyu çözerken şekillere aldanmayacağız. Burada en uzak duran top bir numaralı gibi, turuncu top gibi görünse de biz e, matematiksel olarak bunun ispatını yapmak zorundayız. Bir numaralı top burada uzak duruyor deyip biri işaretlemeyin. Denemelerde de, yaprak testlerde de, kitaplarda da bundan uzak durun, bunu yapmayın.
Şimdi neler yapabiliriz? Bu soruda şurayı zoomlayarak çözmek istiyorum. elli altmış derece ve şu üçgende üçüncü açıyı bularak başlayalım. Burası elli derece, burası altmış derece. O zaman bunların toplamı yüz on ve üçüncü dereceyi yetmiş derece kalır. Diğer üçgendeki dereceyi bulalım. seksen kırk daha yüz yirmi, yüz seksen derece etmesi için buraya da altmış derece kalır üçgenlerin iç açılarından. Ee, son olarak şurayı hesaplayabilir miyim? Bakın burada herhangi bir açı yok. Onun için şu açıyı da şu açıyı da bilemiyorum. Peki bulduğum yerlere birer harf vereyim. Şimdi şu kenarımız A harfi olsun. Bu kenarımız B harfi olsun. Şu kenar C harfi olsun. Bu kenar D harfi olsun. Bu kenarda E harfi olsun. Hiç okunmuyor herhalde. Kırmızı kalemle devam edelim. Şimdi üçgenimizde şöyle bir özellik vardı. Açılarına bakarak şunu diyebiliyordum. Atıyorum şurası otuz, burası altmış derece ise otuzun karşısındaki şu kenar altmış derecenin karşısındaki bu kenardan kısa olabilir. Bu özelliği kullanarak bakacağım. Bakın şu ortadaki üçgenden başlıyorum. kırkın karşısındaki E küçük. altmışın karşısındaki D bundan biraz büyük. seksenin karşısındaki C en büyük. Diğer tarafta ise e, ellinin karşısındaki B küçük. altmışın karşısındaki C ortanca ve yetmişin karşısındaki A en büyük. Bakın şurada ortak olan C'ler var. Demek ki C'den daha büyük bir sayı var ve o da A'ymış. Buradaki açıları bilmeden şu çizdiğim üçgende ne olursa olsun en büyük kenar D olacaktır. Çünkü yüzün karşısındaki kenar diğerlerine e, geniş açılı üçgen olduğu için en büyük kenarı D. Ama D'den bakın daha büyük sayılar bulduk biz. En büyük kenarımız da A. O zaman şu e, uzunluk buradaki diğer uzunlukların hepsinden daha büyüktür. Yani mor top, dört numaralı top beyaza en uzak durandır. Cevabımız Denizli olacaktı. Üçüncü soru, tüm kenar uzunlukları farklı olan üçgene çeşit kenar üçgen denir. Ee, Ahmet öğretmen öğrencileri Sena, Zeynep, Ceren ve İpek'e yukarıdaki uzunlukları sayıları verilen çubuk e, yukarıdaki uzunlukları ve sayıları verilen çubuklardan önce ikişer tane almalarını, sonra kalan çubuklardan bir tane daha alarak çeşit kenar üçgen oluşturmalarını istemiş. Aşağıdaki tabloda öğrencilerin ilk seferde aldığı çubukların uzunlukları gösterilmiş. Buna göre öğrencilerden en az kaç tanesi çeşitkenar üçgen oluşturamaz diye sormuş. Şimdi e, alınan çubukların sayısını düşelim. Mesela kırk santimlik çubuklar. Ceren, pardon, İpek ve Sena bu kırkar santimlerden birer tane almış. Geriye bir tane kalır.
Bir tane kaldığı için karaladım. altmış santimliklerden üçü de bakın alınmış. Demek ki altmış santimlik hiç kalmadı. Bu altmış santimlik karalıyorum. yüz santimliklerden iki tane ve seksen santimliklerden de iki tane alınca bunlardan birer tane kalmış. Yani toplamda üç tane e, çubuk kalmış diyebilirim. Evet, üç tane çubuk kalmış. Kaç tane çubuğum vardı? dört, on iki tane çubuğum vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi alındı. dört tane kalması lazım. Biz nerede hata yaptık? seksen santimlik çubuklardan bir tane alınmış. Evet, özür dilerim. seksen santimlik çubuklardan bir tane alınmış. O zaman iki tane kalır. seksen santimliklerin şurasına silmeyelim. iki tane yazalım. iki tane. Buradan bir tane. Ve son olarak yine kırk santimden de bir tane kalmıştır. Şimdi Sena'nın e, iki çubuğundan toplam mesafesi yüz oluyor. yüzden küçük ve farkları yirmiden büyük bir çubuk alırsa burayı e, çeşitkenar üçgen yapabilir. Üçgen de oluşması lazım tabii bu arada. Üçgen eşitsizliğinden burası yine yüz seksenden küçük ve yirmiden büyük bir sayı olmak zorunda. Üçüncüye baktığımda e, altmış, yüz toplamları yüz altmış, farkları ise kırk santim olan e, İpek'e baktığım zaman da farkları yine yirmi ve toplamları yüz yirmi olan bir çubuk, şey bir üçgen oluşturmak istiyor. Şimdi aralara değerler vereceğim. Neredeki değerleri? Şurada kalan çubuklardan değerler vereceğim. Mesela yüzden küçük ve yirmiden büyük bu kişi kırk santime alsa, daha öncesinde bir tane daha kırk aldığı için bunun çubuğu çeşitkenar olmaz üçgene. O zaman buna kırk vermeyelim. Ne verelim? seksen verelim. seksen verirsem kırk, altmış, seksen bir tane şey oluşturabilir. Çeşitkenar üçgen oluşturabilir. Yine ikinci kişimiz yüz ve sekseni almıştı. Buna da kırk santimlik çubuğu verirsek hem bu değerler arasında bir üçgen oluşturmuş olur, hem de e, nasıl diyeyim kırktan şey yirmiden büyük, hem de çeşitkenar üçgen oluşturmuş olur. Çünkü üçgenin bir kenarı yüz, diğeri seksen ve üçüncüsü de kırk olacak çeşit e, şekilde bir çeşitkenar oluşturur. Ceren'e geldiğim zaman yüz altmıştan küçük ve kırktan büyük bir şey vermem lazım. Buna da mesela altmış santim veremem. altmış santim zaten yok. yüz santim veremem çeşitkenar olması için. E, o zaman bir tek seksen kalıyor. Buna da seksenlik çubuğu verirsem bakın altmışa yüz, bu seksen santimlik çubukla e, hem çeşitkenar üçgen çizebilir hem de üçgen çizilmiş olur. Üçgen eşitsizliğinden dolayı. Yalnız elimizde bir tane altmış santim kalıyor. Bunu da mecburen İpek alacak. Fakat İpek'in bakın bir kenarı zaten altmıştı. Bir kenar daha altmış gelirse burada bir e, çeşitkenar üçgen oluşmaz. Demek ki en fazla bir tanesi, en az pardon bir tanesi çeşitkenar üçgen oluşturamıyormuş.
Dördüncü sorumuz, yukarıdaki üçgenin kısa kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır demiş. Buna göre R S ve P S kenarlarının uzunlukları kaç farklı değer alabilir diye sormuş. Şimdi gençler, bu P S ve R S'nin toplamı üçgen eşitsizliğinden dolayı on ikiden büyük bir sayı olmak zorunda. Ee, ve on üç alabilir. Evet, farkları ise on ikiden küçük herhangi bir sayı olabilir. O zaman toplamları on üç eden sayılara bakalım. Toplamları on üç edecek sayılara bakalım. Mesela sıfır, sıfır zaten veremiyorum. bir ile on iki. Bunu alabilir mi? Alabilir. Çünkü toplamları on üç edecek. Bir kenar bir, diğer kenar on iki. E, farkları da on bir eder. on ikiden büyük. Bu değeri alır, şey on ikiden küçük bu değeri alabilir. E, sonrasında birisi iki, diğeri on santim olabilir. Birisi üç, diğeri pardon, birisi iki, diğeri on bir santim olabilir. Birisi üç, diğeri on santim olabilir. Biri dört, diğeri dokuz santim. Biri beş, diğeri sekiz santim. Biri altı, diğeri yedi santim olabilir. Sonra devam edersem tekrara dönecek. Biri yedi, diğeri sekiz, şey altı, biri sekiz, diğeri beş. Bunların tam tersleri de olabilir. Yani bir kenar bir, diğeri on iki iken bu kenar bir, diğeri on iki olabilir. Bunların iki katı kadar, yani burada altı tane durum var. altı, altı, on iki tane değer alabilir. Peki mesela toplamları on üç edecek, şey neden on dört edecek sayılar alamadım? on dört edecek sayılar almaya kalkarsanız eğer mesela on üçe bir, buradan üçgen eşitsizliğini sağlamıyor. Çünkü farkları on iki, on ikiden küçük olması lazım bunların farklarının. Ee, bunu sağlamıyor. Ee, böylelikle altı farklı değer alabilir bu kenar. Bu kenarda yine altı farklı değer alabilir. Bir de birbirlerinin tersini alabilirler. Toplam on iki tane değerimiz olur. Üçgenlerle oluşturulan yukarıdaki şekilde A D C üçgeninin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Üçgenlerle oluşturulan yukarıdaki şekilde A D C üçgeninin çevre uzunluğu. A D C'yi sormuş. En küçük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi gençler bir kere şuradaki A C kenarımız hangi değerler arasında olacak? Ee, on yedi ve on üç toplamları otuz, farkları ise dört olabilir. O zaman A C kenarı en az e, beş olabilir. Evet, A C kenarı en az beş olabilir. A D C üçgeninin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri ise, neden bunu Bursa demiş? Test. Bir dakika hemen bir bakıp döneceğim.
Evet, neden dokuz dediğini anladım. Burada kenarlar gençler tam sayıdır dememiş. Çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değerini sormuş. Ee, şimdi dörtten büyük ve otuzdan küçük. Mesela dört virgül bir gibi bir değer alabiliriz. O zaman bunların toplamı X ve Y'nin toplamı. Bakın tam sayı olmak zorunda değil. dört virgül birden büyük bir değer olabilir. Mesela dört virgül iki olarak aldığımızı varsayalım. X ile Y'nin toplamını. E dört virgül bir de zaten X'imiz şey şurası. Bunların toplamı sekiz virgül üç gibi bir değer olabilir. Veya bundan büyük olmak zorunda. Daha da küçük olmuyor. Çünkü dört de buradan sınırlamıştı şu kenarı. sekiz virgül üçten daha büyük bir değer tam sayı değeri ne olur? dokuz olur. Doğru cevabım Bursa olacaktı.